Bulacağım onu, bulacağım. Zeynep. Zeynep. Açın. Allah'ım gitmem lazım. Halil'e gitmem lazım ne olur.
Eğer Halil'i kaybedersem bu konakla birlikte o Zeynep'i de yakar kül ederim.
Tek derdim bu konaktı senin.
Bu konağı dert edinen biri varsa ben değilim o.
Bu çiftlik, ev, eşyalar, mal mülk, para mı sizin derdiniz? Halil yok, nerede bilmiyoruz.
Herkes seferber oldu Zeynep. Koordineli bir şekilde birkaç ekip arıyor.
Ne olur sen de vazgeçme. Bu yüzük ait olduğu parmağım. Sen de çiftliğe, evimize geri döneceksin. Ne bu haliniz sizin? Halil'den bir haber mi var?
Sahilde vurulmuş bir cansız beden bulmuşlar.
Yalvarırım beni sensiz bırakma. Halil.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.